Sevdiğim olaya, içinde yaşayabileceğiniz 10 muhteşem araç. Yani benim en büyük hayalim de evlenmeden önce. Tabii evlendikten sonra böyle bir şey yapamazsın. Yani yuva kurduğun için.
Furrion Elysium.
Bak gel.
Listemizdeki bu ürün konforlu bir ev olmasının
Ananı sikeyim. Hayata bak ya. Abi araban bu senin. Aynı zamanda da evin ya.
yanı sıra bir helikopter pistine sahip dünyanın ilk mobil evidir.
Anasını.
Ancak dahası var. Çatıdaki pistin hemen yanında jacuzzi'li bir dinlenme alanı
Havuz var lan. Agam çıkar gölgesinde rakı içelim. Kardeşim başına güneş geçer öyle bir durumda be. <laughs> Aynen kurtarmaz, şemsiye görevi görmez o.
bulunuyor. Üstelik model 75 inçlik dev bir televizyonla muhteşem bir şekilde tamamlanan minimalist ve modern bir iç mekana sahip.
Helikopter var ya. Ben bu zenginleri anlamıyorum birader.
Bir diğer yandan
Benim bu kadar çok param olsa ben böyle bir şeyde yaşarım. Helikopterime de binerim. Anasının amına giderim istersem ya.
isterseniz dış kısma da birkaç büyük ekran ekleyebiliyorsunuz. Evet, kelimenin tam anlamıyla gövdeye yerleştirilmiş ekranlar bulunuyor. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Elysium'un
Tipe bak tipe. Amını siktim gördün. Çok uyuz değil mi?
tahmini fiyatı 2,5 milyon dolar.
<chuckles> Dolar. Helikopter dahil mi?
2,5 milyon dolar mı dedi o?
Aynen abi.
Usta 33 milyon 750 bin lira.
Güzel para.
Ağzından sikeyim.
Thor Vision araç Airstream. Bu RV'nin üreticisi
Ford bağımını sikeyim bu ne ya?
tek bir motokaravanda çevre dostu özellikler, yüksek düzeyde güvenlik ve ileri teknolojiyi birleştirmeyi başardı. Araç elektrikli bir güç aktarım mekanizmasına ve 482 kilometreye kadar sınıfının en iyi menziline sahip. Ayrıca akıllı güç yönetim sistemi sayesinde şarj konusunda da endişelenmenize gerek yok.
Ama bu Türkiye'de işlemez bu.
Bir diğer yandan araç içerisindeki tüm sistemler sesli olarak kontrol edilebiliyor.
Evet.
Türkiye'de 400 kilometre gittin ya <laughs> yedin. Çıktın buradan Kocaeli'nde bitti amına koyayım. İteklersin Beklersin şimşek çaksın da vurdurayım amına kodum.
Nerede takacak şarjı?
<laughs>
Son olarak araçtaki akıllı sistem ışıkları ayarlar, cihazları içeri ve dışarı kaydırır ve açma kapama işlemlerini gerçekleştirebilir. Günümüzde de oldukça etkileyici görünseler de bu motokaravanlar birkaç yıl içinde daha da mükemmel olacaklar.
Baksana abi.
Öyle ki şirket bu yılın başlarında yakın gelecekte müşterileri nelerin beklediği konusunda fikir veren bir elektrikli motokaravan konsepti tanıttı.
Abi çok güzel ya.
Model, uzaktan kumandalı ve elektrik aktarımına sahip özel bir şasiye sahip olacak.
Kankim abone oldu.
Bu sistem sayesinde ise sürüş sırasında çekme menzili artacak ve yakıt tüketimi önemli ölçüde azalacak.
Ama bu küçük.
Bir diğer
Benim araba da bu kadar amına koyayım.
yandan araçtaki dijital göstergeler sonraki şarja kadar kaç kilometreniz olduğunu gösteriyor ve uygulama sayesinde birkaç dokunuşta en yakın istasyonları bulabiliyorsunuz.
Oha, teknolojiye bak.
Kamyon Sörf Oteli. Şimdi son derece ilginç bir projenin parçası olarak
Otelmiş lan bu.
Bu ne lan? Dubleks oldu ya lan amına koyayım.
oluşturulmuş bir mobil evden bahsedeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz her ay bir yerden başka bir yere seyahat eden bir otel. Bu araç aslında Avrupa'yı dolaşıyor ve en pitoresk yerlerde küçük ve nispeten uygun fiyatlı yaşam alanları sağlıyor. Bir diğer yandan bu araç arazide bile kullanılabiliyor ki bu da neredeyse her yere park edilebileceği anlamına geliyor. Alt katında ortak bir yaşam alanı bulunan mobil otelin gövdesi katlanır bir tasarıma sahip. Üst katta ise bir balkon ve bir tane çift kişilik, 4 tane de ranzalı yatak odası
Abi güzel değil ama. Yani konfor sıfır. Buna bir de dünyanın parasını çekerler çetim.
Uygun fiyatlı dedi de ne kadar uygun?
Ulan bildiğin KYK yurdu burası amına koyayım. Baksana ne bu ya?
bulunuyor. Mobil otel bu yıl Şubat-Mart ayları arasında Fas'ta olacak, ardından da Portekiz'e gidecek.
İlkay abinin gösterdikleri daha güzeldi. Evet.
Son olarak bu sıra dışı otelden 700 dolara bir oda ayırtabilirsiniz.
Yok gereksiz 700 dolar.
The Brooder EXP 6. Bu aracın dikkat çeken özellikleri güçlü olması ve çok yönlülüğü. Araca bir manivela yardımıyla açılan kayar kapı sayesinde arkadan binmek mümkün. Römorkun uzunluğu 6 metre, genişliği de 2 metre.
Bu da güzel değil.
Sağlamlaştırılmış galvanize şasi kendi kütlesinin 11 katına kadar taşıyabiliyor.
İlki güzeldi bak.
Aracın gövdesi öyle tasarlanmış ki römorku dikiz aynasına ihtiyaç olmadan çekebiliyor. Sürücünün görüş açısını engellemediği için
Yok bu da güzel değil. Anası sikildi. Çanak, çömlek, tabak ne var amına koyuldu hepsi.
<laughs>
Anası sikildi içerisinde. Bilgisayar her şey yerde amına koyayım şu an.
uzun mesafeler boyunca konforlu bir şekilde yolculuk edebilme imkanı sunuyor. Araçla römork arasında yüksek yoğunluklu kauçuk darbe emiciler bulunuyor ve böylece yolcu bölümündeki sallantıyı en aza indiriyor. Ana girişe ek olarak tavandan da bir giriş bulunuyor. Bu tekerlekli evde en yabani ortamlarda bile rahatça yaşamayı sağlayabilmek için çok sayıda bölme ve gereç bulunuyor.
Ya bir video var. Onu bir gün size izleteceğim. Kanki uyurken izledim. Yabancı ama ASMR gibi böyle yani sadece ses. Lavuk çıkıyor kanki. Tamam mı çetim? Tek başına ıssız bir dağ. Ebesi namı gibi kar var ama. Nasıl bir kar var biliyor musun? Bir tane sik kadar çanta. O çantanın içinde çadırı, işte tavası mavası ama hepsi o kadar katlanmış nizami ki. Lavuk günü orada geçiriyor. Kendi yemeğini falan pişiriyor. Kar çadırı kuruyor böyle dağın tepesine. Bir gün izleriz siz de. 15-16 dakika bir video ama çok sikerli yani. Ay şimdi değil be ya. Şimdi olmaz o. Bir gün açacağım ama onu size.
Buna dışarıda bir duş ve hem içeriden hem de dışarıdan kullanılabilen tam teşekküllü bir mutfak
Şimdi değil. Abi neden söylediğime pişman ediyorsun ya?
da dahil. Askeri görünümüne rağmen aracın içi oldukça rahat. 4 kişilik
Bundan sonra ya sizin ben amınıza koyayım. Hayır dayı. Gitmez gitmez şimdi. Ya babacım gitmez şimdi. Çarşamba et Stafford var oğlum. Çarşamba da gitmez.
Abi. Oğlum tamam göstereyim videoyu. Üf, vallahi size bir daha bir şey söylersem götüm ya. Nerede o sikim? Yabancı bir aga. Heh bu. Oğlum 24 dakikaymış, şimdi gitmez. Ama mevzu bu. Lavuk bunu. Dur size de ekran vereyim. Ya kanki vallahi çok <laughs> pişman ediyorsunuz beni bir şey söylediğime ya.